1450 Şubat'ında Şahi topları da dökülmüş olarak İstanbul'a doğru gidiliyor. Fakat bu top çok ağır, 14 ton. 30 araba birleştiriliyor. 70 çift öküz seçiliyor. İki tarafında arabaların düz durmasını sağlamak için yanına burada da görüldüğü gibi görevliler 200 tane adam konuluyor tabii.
Evet, bunu taşıması da hakikaten çok önemli bir durum.
Bir de önemli olan köprü. Nereden geçeceksin?
Evet.
O köprüler inşa ediliyor. Marangozlar, ameleler önlerinden gidiyorlar ve top İstanbul'un önlerine 2 ayda geliyor Edirne'de.
Peki bu hazırlık süreci totalde ne kadar sürüyor hocam? Tüm bahsettiğimiz bu Şahi 2 yıl.
Yaklaşık 2 yıl. Yani tahta çıktıktan sonra 2 yıl müddetçe Fatih şey yapıyor.
Tahta çıktıktan hemen sonra başlıyor o zaman bu hazırlıklar.
Başlıyor. Bir önce ne yapıyor? Batı'da ve Doğu'da anlaşmalar yaparak kendine saldırılmasını önlüyor. Ardından Rumeli Hisarı'nı yapıyor. Topları döktürüyor. Donanmayı kuvvetlendiriyor. Tabii sadece topla alınmıyor. Mesela lağım diye bir sistem var.
Evet.
Tüneller kazılıyor. Surun altına pat. Bunun için Sırbistan'dan madenciler getiriliyor.
Yer altından girme usulü.
Yer altından kazıyorlar, patlatıcı koyuyorlar.
Evet.
Bunu en iyi madenciler yapıyor.